Arkadaşlar iyi günler. Ben Farcı Bekir. Bugünkü çalışmamız Mondeo mercek üzerine. Arkadaşlar iyi günler. Ben Farcı Bekir. Bugünkü gelen farımız Mondeo arkadaşlar. Müşterimizin şikayeti ise merceklerin ışıtmaması. Şimdi mercekleri hep birlikte dağıtacağız, göreceğiz. Müşterim tabi ampulü de almış. Güzel de marka almış. Osram serisi almış. Yani seviyorum ben bu markayı. Tabi ışık şiddetini müşterimin ampulü üzerinde denemeyeceğim. Kendi şu şekil uyduruk bir ampulüm var. Öncesi sonrası diye şimdi video çekeceğim. Sonuçta kıyaslamamız gerekiyor yaptıktan sonra ışık seviyesi ne kadar arttığı ile ilgili. Yani şunu belirtmek istiyorum. Işık ne kadar çok diye ölçüm yapmayacağım. Sadece arasındaki farkı çözeceğiz. Yani şu anda bu ampul uyduruk bir ampul. Yani ışığı tabii ki az verecek. Temizlense de az verecek. Çünkü müşterim bu ampulü sıfır almış. Sıfır ampulün üzerinde de sök tak deneme yapmak istemiyorum. Kendim çekim yapacağım diye de müşterimin malına zarar vermek istemiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz bir ışık şiddeti ölçümüne bakalım arkadaşlar. Ondan sonra daha hiçbir işlem yapmadım. Merceği de açmadım. Açınca zaten göreceksiniz. Dediğim gibi şu uyduruk bir ampulümüzü deniyoruz. Şu şekilde kenarlarını tıraşladım. Çünkü yuvaya oturmadı. Halojen ampullerde artı eksi fark etmez arkadaşlar. Şimdi ışık seviyemiz arkadaşlar yaklaşık 18 düştü. 18, 17. Hatta ben bunu 20 olarak kabul ediyorum arkadaşlar. Ampulümüzü çıkartalım hemen. Merceğimize başlıyoruz dağıtmaya. Her mercek arkadaşlar civatalı olmayabilir. Çoğu mercekte preslidir. Onun için özür dilerim, presli demiyorum. Perçinlidir. Onun için perçinleri matkapla çürütüp tekrar perçinlemeniz gerekir. Hemen açıyorum. Siz de sıkmadan, bunaltmadan. Son civatadayım. Salim videodayız abi, tamam. Şimdi şu şekil kablosunu kurtaralım. Şu selektör motoru var arkadaşlar. Oo. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Artık bitmiş. Mercek tası diye hiçbir şey kalmamış.
Tamamen bitmiş arkadaşlar. Tabi lensi de o, yani camı da o şekilde. Yani ben lens diyorum çünkü çoğu müşterim lens diyor yani. Ben de lens diyorum artık. Bu da bitik durumda arkadaşlar. Bunu da elden geçireceğiz. Bu arada yani tam emin olmamakla birlikte sanki yüzeyinde far daha önce açılmış da boya varmış gibi bir his var içerisinde. Sanki belki is de olabilir. Ampulün isi de olabilir, yapışmış olabilir. Birazdan bakacağız. Şimdi merceğimizi topluyoruz. Artık temizliğini, nikelajını vesairesini komple yeniden dökümünü yaptık arkadaşlar. Hep birlikte artık sonucu göreceğiz. 20 çıkmıştı değil mi eski abi?
Evet.
Cihaz çalışıyor mu? Aç abi, sıfırla. Tamam. Tamamdır. Yine arkadaşlar dandik ampulümüzü yerine takıyoruz.
Merceğimizi tamamen bitirdik, topladık. Ampulümüzü videonun başındaki konumuna getirdik. Şimdi tekrar deniyoruz arkadaşlar. Zaten ışık şiddeti bariz belli. Yani yine diyorum, ne kadar çok ışık verdiği için göstermiyorum arkadaşlar. Arasındaki farkı göstereceğim, değerlerini. Çünkü şu ampul dururken biz en dandik ampulle deniyoruz. Arkadaşlar 46, 45, hadi 40 diyeyim yani. Yani yükseltirim ben bunu da. Odaklasam yükseltirim de. 40 ortalama arkadaşlar 2 kat ışık şiddetimiz çoğaldı. Zaten bu da bariz belliydi 2 kat çoğalınca. Çünkü mercek tasımızın, şunu kapatayım. Mercek tasımızın tam yarı noktasına kadar artık nikelaj kalmamış. Kömür olmuş yani hiçbir şekilde ışığı vermeyecek. Vermeme konumuna getirmiş. Biz oraları tekrardan nikelaj kaplayınca tekrardan ışık 2 katına verdi arkadaşlar. Tabi bu merceğin camını da komple çerçevesi her tarafını elden geçirdik. İlk günkü haline getirdik. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu tarz bilgilendirici videolar paylaşacağım. Çünkü çok bize sorular geliyor. İşte ampulümü değiştirdim. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu Osram'ın birçok replikaları mevcut piyasada. Lütfen tanıdığınız, güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapın. Bunun size şöyle söyleyeyim. Yani açma imkanı tabii ki yok müşterimin izni olmadan. Arkadaşlar şurada açtığınızda iki tip çeşit çıkıyor. Ya replika olanında burası boş oluyor. Yani silikonla falan dolduruyorlar ağırlık yapsın diye. Neredeyse şu az önceki çıkarttığım halojen ampulden farksız durumunda çalışıyor. Orijinal ise burada devre oluyor arkadaşlar. Yani size tarif edeceğim yani bilgi o kadar olur. Ama açamıyorum işte müşterimin olduğu için. İleri dönük herhangi bir mercek erime D serisi bir ampul gelirse sizin için test edeceğim, açacağım yani ben onu. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İşte mercek ile ilgili sorular gelmişti. Merceğim ışıtmıyor diye. Merceğiniz bu yüzden ışıtmaz arkadaşlar. Tabi ampulün de etkisi var. Yani bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bir beğeni atarsanız da çok çok iyi olur. Çünkü beğeni bizi bir üst sıralara çıkartıyor. Takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Görüşürüz.